Herkese merhaba. Yeni bir çözüm videosuyla karşınızdayım. Çözümümüz bu sefer Dying Light 2 Türkçe yapma. Yaparken ben de bayağı bir uğraştım. Yorumlara falan baktım, videolara baktım. Aynı şikayetten muzdarip olan bir sürü insan gördüm. Tabii bu muzdarip olan insanların sorunlarına kimse dönüş olmamış veya ben görmedim. Birçok insan aynı sorundan muzdarip olmuş. Ben de muzdarip oldum. Belki bu şekilde bir yardımcı olurum. Diğer insanlar da çözebilir. Şimdi çözümümüze geçelim. Oyunumuza sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Dosya konumunu aç. Karşımıza şu an oyunumuzu içeren oyun dosyaları geldi. Engine yaptık. Search, bin, x64. Şu an karşımızda Steam dosyaları var. Ben oyunu korsan oynuyorum. Onu şimdiden belirteyim. Korsan oynuyorsanız bilginiz olsun. Bu şekilde yaparsanız oyun Türkçe olarak çalışıyor. Oyunu bitirdim şu an Türkçe olarak. Steam API dosyası 1 KB olanı sağ tıklayıp kopyalayıp şunu bir silelim. Masa üstüne yapıştır diyoruz. Sağ tıklayıp birlikte aç, not defteri. Şimdi bu dil kısmında Rusça veya İngilizce olabiliyor. Onu siliyorsunuz. Türk iş yazıyorsunuz. Bu kadar. Dosyayı kaydet dedik. Ondan sonra sürükleyip buraya bırakıyoruz. Hedefteki dosyayı değiştir diyoruz. Devam dedik. Burada ayar yaparsanız izin vermez asla. Masa üstüne atıp değiştirip geri atmak zorundayız. Steam API dosyası iki tane bulunmakta. Eğer burayı yaptıktan sonra Türkçe olmuyorsa sizde de işte ben de bu sorundan müzdarip kaldım. Eğer bu şey olmuyorsa bir tane daha Steam API dosyası var. O kısma geçmemiz gerekiyor. Şimdi o kısma da geçerken bakın burada iki tane Steam API dosyası olacak. Dying Light 2'ye şu klasördeki bu kısma tıklıyorum. Şu an tekrar Engine, Search, Bin, x64 dediğim zaman bakın şu an daha fazla dosya geldi. Daha farklı. Burada da Steam API 1 KB dosyasını alıyoruz. Sağ tıkladık. Kopyala, yapıştır. Not defteriyle açıyoruz. Burada yine İngilizce veya Rusça gelecek. Bunu tekrar Türk iş yaptığımız zaman dosyayı kaydet diyoruz. Bunu tekrar buraya atıyoruz. Şu an yaptığımız yama çalışacak. Eğer bu iki tane Steam API yapmazsanız hiçbir şekilde Türkçe yapamıyorsunuz yamayı. Kabul etmiyor. Şimdi ben şu yamayı indirmiştim. Bunu kanalda daha sonra paylaşacağım. Oku demiş. Pak dosyalarının Dying Light 2 PS Search Datalang klasörüne taşıyın ve kopyalayın demiş. Şimdi onu yapalım. Dying Light 2'ye tekrar tıkladım. PS Search Datalang. Bakın şöyle bir kısım geldi karşıma. Şunu bir indirelim. Şimdi bunu sağ tıklayıp kopyala, yapıştır diyorum. Hedefteki dosyaları değiştir diyorum.
Şu an burayı attım. Yapacağımız işlem sadece bu kadar. Şimdi bunları bir kapatalım, bir test edelim. Oyuna bu şekilde şu an tıklarsanız, korsan oynuyorsanız onu da göstereyim. Bu şekilde karşınıza bir pencere gelecek, kapanacak. Açmak için sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırın. Şu an gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı. Şu an sağ altta zaten Türkçe olduğu görünüyor. Şu an gördüğünüz gibi. Yamayı kimin yaptığını bilmiyorum. Nereden indirdiğimi de hatırlamıyorum. Yapan arkadaşa çok teşekkür ederim. Yani ismini falan tam hatırlayamadığım için ondan bahsedemiyorum. Kusura bakmasın. Eğer bu yamanın kime ait olduğunu biliyorsanız onu yorumlarda falan paylaşırsanız ben de ona bir teşekkür edeyim en azından veya ismini falan paylaşayım. Türkçe yamasını güzel yapmış. Oyun baştan sona Türkçe. Anlatacaklarım bu kadar. İyi oyunlar diliyorum. Eğer yapamazsanız vesaire başka bir sorunuz olursa sormaktan çekinmeyin. İyi oyunlar dilerim.